Günaydın arkadaşlar. Bugün sabahleyin kalktım. Çocuklarıma bir böyle beş çayının yanına tuzlu kurabiye yapmak istedim. Çok basit ve pratik bir kurabiye tarifim var. Hepiniz evimizde olan malzemelerle şöyle yüz yirmi beş gram tereyağı, margarin neyiniz varsa yumuşak olsun. Bir çay bardağı sıvı yağ. Şöyle ölçülü veriyorum size. İki tane yumurtam var. Birinin sarısını ayıralım. Şöyle yapalım. Birini tüm koyalım. Bu tuzlu kurabiye arkadaşlar. Yine de bir tane vanilya koyuyorum. Mahlebiniz varsa o da olur. Yoksa benim gibi güzel bir olmazsa olmazımız taze bir limonumuzu hemen şöyle. Hem tuzluya da yakışıyor, tatlıya da yakışıyor arkadaşlar limon. Şöyle iki paket kabartma tozu, birazcık da tuz. Bunu da ekleyelim. Unumuzu da alabildiği kadar un koyacağız ama şöyle koyalım. Şöyle bir karıştıralım burayı bir. Elimizi girdireceğiz tabii ki. Arkadaşlar bunun içerisini zeytinli yapabilirsiniz, peynirli yapabilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. Ben her zaman sade yapıyordum. Bugün elimde biraz lorla ve dereotu var. Onu değerlendirmek istedim. İstediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Şöyle unumuzu da yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Çünkü çocuklar akşam üzeri böyle çayın yanında bir şey olmazsa bisküviye yöneliyorlar. Ben de öyle paketli yiyecekler yesinler istemiyorum. En azından bu kurabiye bayatlamıyor. Uzun süre kalıyor.
Yapın, bir hafta kullanın. Şöyle istediğimiz şekli de verebiliriz. Bunun normal şekli çiçek gibi yapılıyor. Yuvarlak yuvarlak ama ben onunla uğraşmayacağım. Şöyle yine de bir tane göstereyim. Uğraşacak olan arkadaşlar varsa şu şekilde. Çünkü bugün benim çok işim var. İnan bununla uğraşamam. Şöyle yapıştırdıktan sonra şu şekilde üstüne çörek otu, susam istediğinizi koyabilirsiniz. Şöyle çörek otu, susam neyiniz varsa dökebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bu kullanmış olduğum kağıtlar iki üç sefer kullanıyorum. Bazı arkadaşlar demiş kullanılmış kağıdı. Evet, ben kullanıyorum. Siz kullanmak istemiyorsanız kullanmayın. Ee, yani bir seferde atamam kağıtları. Tercih meselesidir bu. İsteyen kullanmayabilir ama ben hiçbir şey olmuyor. Çok da şahane oluyor. Kullanıyorum. Şimdi yüz seksen derece fırına uçuruyorum bunları. Yani bunu yirmi beş ile otuz dakika arasında ama sık sık bakın, o fırınızın ayarına göre farklılaşabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüz seksen derecelik fırında yirmi beş dakikada pişti. Çok güzel simitlerimiz oldu. Bu tuzlu kurabiye istediğiniz şekli verebilirsiniz. İstediğiniz peynir, zeytin istediğiniz de kullanabilirsiniz. Çok lezzetli, böyle ağızda dağılan, uzun süre bayatlamayan bir kurabiye. Tavsiye ederim arkadaşlar. Abone olmayı, kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.